Başak BURCU küçük bir detay tüm planlarını bozabilir. Bugün gözünden kaçırdığın küçücük bir ayrıntı domino etkisi yaratabilir. Analitik zekan bugün ön planda ama fazla ayrıntıya takılmak seni yorabilir. Plan yaparken eksik bir bilgi ya da yanlış anlama tüm sistemi sarsabilir. İş, sağlık ve düzenle ilgili konulara dikkat. Bugün fazla eleştirel olmaktan kaçın, hem kendine hem başkalarına karşı daha yumuşak olmalısın. Bugün detaylara dikkat ama kontrol manyağı olma. Rahatlıkla verimlilik bir arada yürüyebilir. Bir denge bitiyor, yeni bir denge başlıyor olabilir. Bugün hayatında bir terazinin kefesi düşüyor. Ama belki de bu kötü bir şey değildir. İlişkiler, ortaklıklar ve sosyal çevrenle ilgili konular gündemde. Bazı dostluklar dönüşebilir, bazıları ise tamamen bitebilir. Eski bir ilişkinin gölgesi, yeni bir başlangıcın önüne geçiyor olabilir. Duygusal olarak karışık ama farkındalık açısından yüksek bir gün. Değişen dengelere direnme, onlarla birlikte evril. Bugün, iç huzuruna giden yol dış dengeyi bırakmaktan geçebilir.